Sevgili izleyenler, Mahallemin Muhtarı programında bugün İstanbul Başakşehir'deyiz. Doğru, evet. Başakşehir'deyiz ama <laughs> mahallemin muhtarı değil. Alışkanlık oldu gitti. Yine bir muhtarla birlikteyiz ama bu muhtar başka muhtar. Bu muhtar İstanbul'a geldiğimizde böyle bize rehberlik eden, hep yanımızda olan bir muhtar. Bu iyi bir Malatyalı ve e, Malatyalılar Derneği'nin en faal elemanı sevgili Halit Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Önce sizi bir tanıyalım.
Ben Halit Göktaş, Malatya Doğanyol Gökçeköy doğumluyum.
Evet.
Yaklaşık otuz beş yıldır da İstanbul'da yaşıyorum. Kayabaşı'nda da bu Kayabaşı Kayaşehir dediğimiz bu bölgede de yaklaşık on beş yıldır burada ikamet etmekteyim. Burada da e, mahallenin, bizim mahallemiz büyük olduğundan dolayı nüfusu da büyük, e, altmış sekiz bin nüfusa sahip bir e, mahalle. E, fiziki olarak da büyük bir alan olduğu için mecburi burada bir muhtarlık şubemiz olması gerekiyordu. Bunu da e, biz de burada hem muhtarımızın da şeyle, e, sağ olsun onların şeyle, biz de burada işte muhtar vekilliği, yani vekil olarak burada muhtarlık yapıyoruz.
Yapıyoruz. Evet.
Yani
Şimdi <laughs> bu arazi size mi ait efendim buralar?
burası bizim e, normalde bu arazi yani belediyeye ait olan bir bölge.
Hmm.
Yani bu muhtarlık şubemizi de sağ olsun bize Başakşehir Belediyesi e, yaptı. Ondan sonra e, bu da yani bizimki.
Malatya'daki muhtarlar kıskanacak sizi. <laughs> Çünkü gerek ben iç odalarınızı falan gezdim. O kadar düzenli, o kadar dizayn edilmiş ki sevgili izleyenler. Sevgili Halit Bey adeta böyle kuş bakışı veya etrafında her tarafı seyredebiliyor. Etrafı çok açık. Ee, çok şanslısınız o konuda. <laughs> Evet, bu arada efendim Çarşı Çarşı Anadolu programımızın çekiminde sizden e, çok büyük destek gördük.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle bizi yalnız bırakmadınız, gidilecek her yere götürdünüz, hemşerilerimizle tanıştırdınız. Ben size müteşekkirim sevgili Halit Bey.
Ben teşekkür ederim. Sizler de gelip bizleri burada e, Başakşehir Malatyalılar Derneği'ni burada iyi bir şekilde e, Malatyalı hemşehrilerimize tanıttığınız için, bizleri burada tanıttığınız için çok teşekkür ederiz biz de sizlere.
Evet, evet. Sevgili Yusuf, bir jest yapalım Halit Bey'e. Malatya'da kimler var?
Malatya'da annem orada, babam orada, kardeşlerim orada.
Evet.
Yani hepsi aynı.
Peki ben araya giriyorum burada. O anneye, o babaya ne mutlu ki böyle adam gibi bir evlat yetiştirmişler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Onlara şöyle bir el sallayalım.
Onların ellerinden öpüyorum.
İşte bu kadar. Ee, sizi tanımakla mutlu olduk sevgili Halit Bey.
Ben de sizlere efendim.
Ee, yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun.
Ee, İstanbul'a geldik, Başakşehir'e geldik. Halit Bey gibi bir dost kazanmış olduk.
Allah razı olsun. Biz de sizler gibi.
Yolunuz açık olsun efendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet, e, sevgili e, Halit Bey'in tabii birçok aktif, çok aktif, sivil toplum örgütlerinde aktif, dernekçilikte aktif, e, ticarette aktif olmaya çalışıyor. Çok yönlü bir insan, çok renkli bir kişilik. E, tanımanızı tavsiye ediyorum ve gezintimizi sürdürüyoruz efendim.